Pandemi günlerinden hepinize selamlar, sevgiler. Restoranlar kapalı ama olsun. Bir önemi var mı? Biz de Levo'yla yollara çıktık. Avrupa yakasına geldik Osmanbey'e ve handmade sandviçlerimiz çeşit çeşit neler var neler. Trüfü var, El Padre var. Bu kesinlikle benim. Bunu Levo sana vermem. Çizmanya peynirli. <laughs> En iyisini ben alırım.
En iyisini sen aldın.
Trüfüyü Levo'ya veriyorum. Mozzarella, füme, kaburga muhteşem uyumu. Lezzet festivali, onu sana vereceğim.
Buna da şükür.
<laughs> Nerede biliyor musunuz? Rumeli metro çıkışına çok yakın. Osmanbey'de İzzet Paşa sokakta. Başlıyoruz. El Padre'yi de sonuna bölüşeceğiz. El Padre'nin içinde de böyle inanılmaz neler var biliyor musunuz? El Padre'de e, kavurma var, dil peyniri var, e, avokado püresi, acı mayonezin, yani resmen festival, festival.
Ben bunu açıyorum.
Sen aç ye trüfini, ben çizmanya ile başlıyorum. Çok açız biz. Hayat boyu yerim. Hmm. Hmm. Bu çizmanyanın içinde Kars göbek kaşarı falan var arkadaşlar. Bu nedir? Hmm. Siyah zeytin var. Badem var. Okuyorum bir yandan, kopya çekiyorum. <laughs> Bu sandviç olayı başka bir şey. Soslar falan. Çizmanya. Peynir çılgınları için birebir. Ülkemizin klasik peynirlerinden olan kaşar ve dil peyniri, Kars'tan gelen Kars göbek kaşarı ve Batı'nın vazgeçilmez peynirlerinden mozzarella ile birleşiyor. Birleşsin. Hatta hiç ayrılmasın. Evlenebilirler. <laughs> Siyah zeytin ve badem ile harmanlandıktan sonra son dokunuşu İspanya'da salsa Andalusia ile yapılır. Hmm. Hmm, konuşmadan hep yesem hayır demem.
Güzelmiş.
Biz böyle Levo'yla bazen tencere yemeği istemiyoruz. Akşam soğuk takılalım diyoruz. Ya Levent, Kopenhag'da ne güzeldi değil mi? Akşamları somon füme falan. Hep soğuk meze.
Oralar güzeldi o açıdan.
O açıdan çok güzeldi. Yani her akşam böyle bir kere, her akşam pilav yemek zorunda mıyız? Hı? Ha. Hmm. Hmm. Yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Doymuyoruz, yetmiyor. Hmm. Vallahi yetmiyor.
Evde de buna benzerini yapabilir misin?
Olabilir. Deyince. Bana da versene ya. Aldı trüfüyü. Mozzarella kaba, kaburgayı. Bak bak bak, verme. Tadına bakacağım.
Hmm. Hmm. Sana trüfü verdiğimden emin miyim? Ne? Güzel. İsli bir tat var. Canım. Ben bitirdim. Ama bir tanesi çok kötü. Levo tamamen bitirdi. Canlarım. Dört tane sandviç. Ay dağıldım. Arabada var ya doydum yemin ediyorum. Karşıyaka'ya geçtim çok acıkıyorum. Dört sandviç vardı. İkisini arabada Levo ile yedik. İkisini de evde tereyağı basıp tosttan geçirip evde devam edeceğiz. O zaman El Padre bekle bizi evde. <laughs> Aslında bir haftadır canım o kadar sıkkın ki restoranlar kapalı. Benim ne işim var evde yani, değil mi? Ben de bir sürü paket servis için bir sürü mekan var ve hepsinin iş yapması gerekiyor. Paket servis için herkes iş yapmak zorunda. Dil peynir, roka, kavurma. Hmm. Hmm. Aslında mutlu olmak kolay biliyor musunuz? Gerçekten mutlu olmak için çok şeye ihtiyacım yok. Bir tost makinesi yeter. Bakmayın yani içinde bir sürü malzeme var ama ben kaşarlı tosta da çok mutlu olurum. dört Ocak'ta açılacak inşallah restoranlar. Umut ediyoruz inşallah. Açılmazsa yandık. Bu arada bitirdim. <laughs> Handmade sandwich çok teşekkür. Ege Bey. Hepsi çok iyiydi. İki favorim oldu. El Padre ve Cheese Mania. Yani Cheese Mania içinde tüm peynirler var. <laughs> Abartmıyorum bak. Cheese Mania'nın içindeki tüm peynirler var. <laughs> Hepsi bu. Bu videoda böyle olsun, evde olsun. Size hangi mekanlardan neler söyleyebilirsiniz, paket servis hepsini paylaşacağım. Sevimli gurme sizle. Öptüm. Bye bye.